İşleriniz nasıl?
Özür dilerim.
Sıkıntılı. Alım gücü nasıl?
Kesinlikle insansız hava
Yok. Vatandaşta alım gücü yok başkanım.
Vay be.
Şu an on beş liraya sattığımız yumurta kırk beş lira.
Evet.
on yediye sattığımız bir tavuğun kilosu kırk lira.
Oo.
Kanadın kilosu elli lira. Kahve.
gösterebiliyor muyum bilmiyorum esnaf şirketini.
Bildiğimiz kahve. altı liraydı, şu an on beş lira. Çağ atladık başkanım ya. Bittik ya. Elektrik geliyor bir milyar iki yüz yetmiş dokuz lira. beş lira gelen dükkana bin iki yüz yetmiş dokuz lira elektrik geliyor.
Oo.
Vicdanen mi bu ya? Ben çoluğuma çocuğuma taş mı götüreceğim abi?
Vay be.
Sesler gidip geliyordur umarım.
Yazık günah ya.
Kaç müşteri geldi bugün?
Bugün dört tane müşteri geldi başkanım.
Ay yetmez.
Dört tane. Başkanım yapacak bir şey yok ki. Adamda alım gücü yok.
Vay.
Helva bugün yetmiş liraya, seksen liraya, elli liraya sattığımız yüz on lira şu an ya.
Vay.
Helvaya elli liraya sattığımız ya.
Oo.
yüz on lira. Kime ne diyeceğim abi?
Şu anda e, Bünyan'da bir
Kaç çocuk var?
İki tane hocam.
şarküterideyiz. Bünyan'ın meydanında
Yaşları kaç?
Biri on sekiz, biri sekiz.
şarküterideyiz. E, ilk olarak buraya girdi Sayın Akşener.
Yo sekiz nerede okuyor?
Üniversiteye hazırlanıyor şu an.
Et
Vesaire okuyor.
Canım benim, canım benim.
tavuk bekle.
O ücretleri karşılayabiliyor musun burayla?
Şu an başkanım benim dört yüz üç milyar lira şu an borcum var.
Peki o çocuğu okutabiliyor musun?
Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapıyoruz hocam.
E, anladım.
Yapacak bir şey yok başkanım.
Vay be. Peki küçüğünün e, şeyi var mı? Tableti var mı?
Vardı, kırıldı, gitti.
Vay be.
Başkan olacak mı? Başkanım.
Vay.
Yani bitik yani şu an halk bitik yani. Millet alım gücü kalmadı, bir şey kalmadı.
Evet.
Bitti yani.
Vay be.
Evet. yirmi beş liraya sattığımız peynirin kilosu elli milyon lira. yirmi beşe sattığımız zeytin altmış lira. Yani nereye gidiyor yani? Çağ atladık, ne yaptık ya? Ben bu partiye yüz elli tane oy topladım ya. yüz elli tane oy topladım. Böyle mi olacak?
Beraber çözeceğiz.
Şimdi geçim derdi, su derdi başta, mazot gübre derdi. Ben pancar ekicisiyim. bin dokuz yüz doksan sekizden beri. Evlatlarım işe giremedi, veremedim. E bu AK Parti'nin bin iki yüz yirmi derecesiyim Tomarza'da. Sulama barajı köyüme bir kilometre, irmak evime elli metre, sulayacağım tarla irmağa yüz metre. Suyu vermek istemiyorlar, vermiyorlar yani. Sulayamazsın, yasak. Ne? Aşağıda bizim HES'lerimiz var, su HES'lere gidecek. iki bin altıda birlik başkanlarımız vardı. Ne yapıyorsunuz dedik, vallahi dediler bak Cumhurbaşkanı Abdullah Gül altında Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, bunların onayı imzası var. Irmaktan su parası alacağız. Ne yapacağız biz? Dedemiz babamız gitmiş Çanakkale'de şehit olmuş. Sarıkamış'ta donmuş kalmış. Ondan sonra tamam şu elimizdeki boruyu, traktörleri, bütün malzemeyi yarı fiyatına alın. Biz buradan gidek, Suriyelileri getirin, suyu da verin. Ne veriyorsanız verin. Bak şimdi pancar. Geçen gübre geldi. Depoma kondu. yirmi ton baban gübresi. Gittik hemen iki yüz elli bin lira imza.
Yarın tohum gelecek get imza, mazot gelecek imza, yazlık gübre gelecek imza, bin lira yani şimdiki parayla bunlar. Ne kazanacağım, sen suyu da vermiyorsun, tarlalar güzden sürüldü. Pancar ekeceğim, pancar suyuna ne olur başkanım? Heh. Ne yaparım? on beş yirmi nüfusa bakıyorum ben. Şu yazı onlarını da vereceklerdi, vermiyorlar şimdi şu. Şu aşağı yoksa yere kağıt.
Bende kalabilir mi? Sen?
Kalsın tabii. Bileğimle çalıştım, primimi yatırdım. Adam gibi emekli oldum. E şu halimi görüyorsun, yetmiş iki yaşındayım şu anda. Heh.
Vay.
Ne yapayım?
Abi.
Ne yapayım? Vallahi yardımlarınızı bekliyorum.
Beraber düzelteceğiz ya. Beraber düzelteceğiz.
Ben on senedir hayvancılık yapıyordum. otuz kırka yakın malım doldu. Ama şu an elimde on beş tane mal kaldı. Onları da bugün yarın satacağım, bitireceğim.
Vay.
Çünkü yeme üç yüz elli lira bir torba yem.
Daha genç.
Gücümüz yetmiyor. Mazot dersen keza o öyle. yirmi liradan aşağı düşmüyor. Biz hayvancılık bitecek, köylü bitecek. Bu millet ne yapacak? Şehirdeki insan ne yapacak?
Aç kalacağız.
Aç kalacak. Köylü milletin efendisiydi. Köylü milletin kölesi oldu. Bitti yani. Bu sene millet inşaat sektöründe de çalışırım. Elindeki millet yarım işi bitirecek. Sonra köylü de ektiğini biçecek zar zor. Nasıl biçecekse o da sıkıntı. Bu seneden sonra ne olacak? Siz de gelmezseniz, öbürü de gelmezse bu seneden sonra ne olacak? yirmi senedir başımızda. Daha şaplağını çalanlar var. Direnenler var. Olmaz böyle. Yani evliydim, boşandım.
Evli misin? Ay.
Boşandım.
Çocuk var mı?
İki tane çocuğum var. Anam var, ben varım, bir de kardeşim var. Yani durum kötü, durum vahim.
En profesyonel yapanlardan biriyim ben Tomarza'da.
Evet.
Yıllardır esnaf kendisi.
En son sistem, en son sistemli yapanlardan en profesyonel yapan ben kazanamıyorum.
Evet.
Köylüyü boş ver daha yani. Biz kazanamıyoruz. Ben damızlık hayvanlarımı kestiriyorum şu anda.
Esnaf sattığın malı yerine geri aynı fiyat alamıyor, koyamıyor. Köylü malın elinden çıkartsa aynı fiyat alıp koyamıyor başkanım.
Ete zam gelince, ete zam geldi diye sosyal medyada yayınlıyorlar. Yeme gelen zamları bir tane duyuran yok. Ya üç yüz elli bin liraya biz yem alıyoruz.
Ben geçen ay iki yüz elli bin liraya aldığım yemi bu ay üç yüz elli bin liraya aldım.
Ay.
Ayda yüz lira zam gelir mi ya?